10 günde bahçe ne hale gelmiş. Fasulyeler kuru fasulye olmuş. İşte bir gün, bir hafta geçti mi böyle oluyor. Hep ilgilenmek gerek. Fasulyeler kurumuş. Hangi bahçeye gideceğimi şaşırdım. Yukarı aşağı dolaşıyorum. Biberler güzel dökmüş de. Şu kabağı merak ediyorum. Kabaklara bakacağım. Kocaman olmuşlardır. Maşallah lahanalara bak. Oh. Dedim ben. Kocaman olmuşlar daha, dur bakayım. 10 günde kim bilir ne olacak. Şuraya gelmiş olsaydım küçükten toplardım. Gezmekten elim başıma yetmedi. Anca aşağıki bahçeye bakabildim. Bir araba bostan yengel Osman. Kabaklar bir güzel yatmış. Biberler arada kalmış. Küçük küçük büyüyemediler. Kabağı yanlış yere ektim. Ben yukarı gider zannettim. Bu aşağı döndü. Kabak zaten arsız oluyor biliyorsunuz. Bir sıra biber burada kayboldu. Şöyle çok da lazım değilsin. Heh. Biberler meydana çıksa. Şunların eskilerini atalım. Lahananın eskisini atmayınca yenisi gelmiyor.
Tavuk da yok ki atasın. Sürekli köyde olsam tavukla bakarım. Sarmaşıklar dibine sarmış. 10 gün gelmeyince çürümüşler, bakar mısın? Reçel yapardım en azından. İçi nasıl olmuş? İyi. Niye böyle olmuş bunlar? Kokusu da bir tuhaf. Biraz ben bunlardan toplayayım. Hava kararmaya başladı. Birazdan ezan okunur.